on üç Ekim iki bin yirmi dört saat akşam yirmi üç sıfır bir itibariyle altmış gün sonra yeniden sizlerle beraberim. Bugün çöküşün eşiğinde miyiz? Resesyona zaten girdik mi? Dünya piyasaları ile Borsa İstanbul'u sizlere karşılaştıracağım. Dolar endeksi altı ay önceki zirvesi olan yüz altı dört yüz kırk sekiz seviyesinden yüz nokta iki seviyesine kadar düşüş gerçekleştirdi. Bu süreçte dolar endeksi Euro dolar karşısında bir sıfır altı altmış altıdan bir on bir seksen dokuz seviyelerine kadar değer kaybetti. Son altı ayda faiz düşme beklentisiyle dolar endeksi Nisan ile Temmuz tarihleri arasında bir dalgalı kur şeklinde hareket etti. Ve en sonunda iki Ağustos tarihinde Fed faiz düşürme ihtimalleri masada olduğu günden itibaren önce dolar endeksi bir düştü. Çünkü faiz düşecekti. Dolar değer kaybedecekti. Bu sırada aynı iki Ağustos tarihinde Euro dolar paritesi bir sıfır yetmiş sekiz seviyesinden bir on iki seviyelerine kadar yükseliş gerçekleşti. Yani doların değeri Euro, Euro karşısında yaklaşık yüzde dörtlük bir geri çekilme yaşadı. Bu tabi dolar endeksine yansıdı. Daha sonra Fed ilk faiz düşüş kararını açıkladıktan sonra önce Euro dolar paritesi bir on iki seviyesinden bir sıfır doksan beş seviyesine değer kazandı. Tabii ki bu ölçekte dolar endeksi de yüz nokta iki seviyesinden yüz iki nokta dokuz yüz on beş seviyesine kadar değer kazandı. Ve Amerikan piyasası biraz daha rahatlamış oldu. Çünkü Fed'in faiz düşürme açıklaması yaklaşık iki ay boyunca hem dolar endeksine hem euro dolar paritesine hem de doların diğer paritelerde değer kaybetmesine. Amerikan piyasasının ise önce yükselip otuz Nisan'dan on beş on altı Temmuz'a kadar önce yüzde on beşlik yükseliş, ardından Fed'in faiz düşürme ihtimaline karşın sekiz Ağustos tarihine kadar yüzde on birlik değer kaybetmesine sebep oldu. Neredeyse verdiği karın tamamını geri aldı. Tabii iki Ağustos geçti. Ağustos ayı geçti. Artık Fed'in faiz düşüreceği belli oldu ve piyasalar ve dolar endeksi yeniden rahatlamaya, düştüğü seviyeden önce yüzde on bir, ardından küçük bir geri çekilme, sonra da yüzde on dört değer kazanmasına, geri çekilmeden itibaren yüzde yedi buçuk, yüzde sekiz değer kazanmasına vesile oldu. Tüm bu süreçte İsrail-Filistin saldırısı, ardından Amerika'nın açıklanan ekonomik verilerinin olumsuz gelmesi ve Fed'in uzun vadede faiz düşürme sıklığını yavaşlatacağına, yani bir anda elli, yetmiş beş ya da yüz baz puan düşürmek yerine yirmi beş baz puan düşüre düşüre uzun vadeli bir faiz düşüşüne sinyal gösterdiği için piyasalarda, Amerikan piyasaları da biraz daha rahatlamış oldu. Bu da Amerika'nın son altı aylık hisse senedi performansının bir ısı haritası. S P beş yüzde tabii ki. Hemen Nasdaq'ta da görebiliriz. Aynı şekilde Nasdaq'ta da sadece teknoloji endeksine bakarsak Apple yüzde otuz, Nvidia yüzde elli, Google yüzde üç, ardından A M D yüzde iki son altı ayda. Cisco yüzde on, Tesla yüzde yirmi altı, Netflix yüzde on beş, Meta yüzde on dört, Amazon yüzde sıfır altmış değerlenmelerde bulundu. Peki son üç aylık performans, yani Fed'in artık faiz düşürmeye başlayacağını, tüm piyasaların bunu artık, e, kabullendiği aylardan itibaren, yani Temmuz, Ağustos ve Eylül ayına bakacak olursak Nvidia yüzde beş, Apple eksi sıfır altmış, Meta yüzde on dokuz, Microsoft eksi yüzde dokuz, Google eksi yüzde on iki, Amazon eksi yüzde üç olarak, Tesla eksi yüzde sekiz olarak değer kaybetti. Yani Fed'in faizi düşürmeye başlaması büyük Amerikan teknoloji hisselerinde bir değer kaybına sebep oldu. Peki bu durum Türk piyasasına, Türk borsasına nasıl yansıdı? Dolar on iki Nisan'dan on altı Temmuz'a kadar bir dalgalı kur gerçekleştirdikten sonra dolar burada en değersiz olduğu, dolar endeksinin de düşme kırılımının başladığı nokta on altı Temmuz. Bu ortamda da Borsa İstanbul Nisan ayında dokuz bin dört yüz yirmi yedi dokuz bin dört yüz seviyelerinden bir rally başlattı. Bu rally ilk ayında yüzde on dokuz getiri sağladı. Ardından yüzde on birlik bir geri çekilme yaşadı. Sonrasında yüzde on ikilik zirvesinde artık on bir bin iki yüz elli seviyelerinde Borsa İstanbul, yani tam on altı, on yedi, on sekiz Temmuz tarihlerinde dolar endeksinin artık çökmeye başladığı, çökmeye hazırlandığı, Euro dolar paritesinin yeni bir formasyona girip artık değer kaybetmeye başlayacağının ilk sinyalini verdiği noktalarda, o sinyali bize nasıl verdi? Şuradan geldi, şöyle bir, şuradan bir retest düşüşü yaşadı. Yani düşüşten kastım yaklaşık on yedi Temmuz'dan itibaren yüzde bir buçukluk dolar değer kazandı. Ancak burada tüm dünyada, özellikle Türkiye'de ve Amerikan borsalarında bizim için bir kaçış sinyaliydi. Yani son, son düzlükteyiz, artık çıkın, hisse senetlerini satın. Eğer satmazsanız bu dolar değer kaybetmeye devam edecek dedikleri son düzeltme de yüzde bir buçukluk dolar değer kazandı ve iki Ağustos'tan itibaren yaklaşık yüzde dörtlük değer kaybederek tüm dünya piyasalarını alt üst etti. Hemen tarihlere bakıyoruz. iki Ağustos, yirmi iki Ağustos, hatta otuz Eylül tarihleri arasında. iki Ağustos'ta zaten Borsa İstanbul düşme sinyalini vermiş. dört gün içerisinde yüzde on düşmüş ve devamında Borsa İstanbul otuz Ağustos'a gelip baktığımızda dokuz bin altı yüz yirmi yedi seviyelerine kadar düşmüş. Zaten otuz Ağustos'tan sonra Şu uzun mumlarla beraber yaklaşık iki üç gün içerisinde yüzde sekiz daha değer kaybederek toplamda zirveden, yani on yedi on sekiz Temmuz tarihindeki zirveden şu anki seviyesine yüzde yirmi iki değer kaybetmiş oldu. Bu ortamda S P beş yüz ne yaptı? iki Ağustos'tan otuz Eylül'e kadar yüzde on üçlük değer kazandı. Yani Amerikan dolarının değer kaybetmesi Amerikan piyasası için olumlu bir gösterge, olumlu bir hayal, olumlu bir haber, e, ne derler ona? Yeni bir haber olması karşısında Türk borsasında olumsuz bir senaryo oldu. Yani doların değer kaybetmesi Amerikan piyasası için olumlu bir senaryoyken Türk piyasası için olumsuz bir senaryo oldu. Bunu hemen Borsa İstanbul yüz endeksine euro değil dolar görünümüne baktığımızda neden doların düşmesi Türk piyasasını düşürürken Amerikan piyasasını yükselttiğini canlı şahit olabiliyoruz. Birincisi, Türkiye dolarize bir toplum, dolarize bir ülke. Bu yüzden Türk borsası da dolarize bir borsa. Doların değer kaybetmesi bizim de değer kaybetmemize, doların değer kazanması bizim de değer kazanmamıza sebep oluyor. Çünkü biz dolarla borçlandığımız için dolar dünyada değer kaybetse de biz o iklimi yakalayamadığımız için, yani doların değer kaybettiği ortamda üretim yaparak değer kazanamadığımız için doların değer kaybetmesi bizim milli servetimizi de düşürüyor. Çünkü şirketlerimiz dolarla yatırım yaptığı için, çünkü Türk yatırımcımız dolar alarak yatırım yaptığı için, Türk sermayedarı da dolar üzerinden yatırım yaptığı için doların dünyada düşmesi bizi olumsuz etkiliyor. Eğer dolar düşerken biz de para birimimizin düşmesine engel olmasaydık dolar bazında bizim piyasamızda değerlenmiş olacak. Kur baskılanmasının böyle bir olumsuz tarafı da var. S P beş yüz son üç ayda büyük şirketlerin sırtlamasıyla, büyük finans, büyük elektronik, büyük teknoloji, büyük sağlık şirketlerinin sırtlamasıyla yüzde on dört değer kazandı. Evet, e, tekrar kontrol ediyoruz. Evet, yüzde on dört değer kazandı. Ancak aynı ortamda Borsa İstanbul yüzde yirmi iki değer kaybetti ve bunların başında büyük şirketler geliyordu. Enerji şirketleri, finans şirketleri, holding şirketleri, taşımacılık, otomotiv şirketleri. Ve şimdi ne olacak? Şimdi olacak olan şey Borsa İstanbul'un şu destek seviyesinden, bakın şunları aylar önce yazmıştım. Çizgileri short hikayelerden Borsa İstanbul yüz endeksi listesine baktığınızda tek tek tarif ettiğimi, anlattığımı görmüş olursunuz. Şurada eğer şuranın üstünde tutunursa sonraki hedefimiz on iki bin, on üç bin seviyesi demiştim ama tutunamadık. Ve şu an destek seviyesinin üzerindeyiz. Yani sekiz bin dokuz yüz, dokuz bin seviyesinin biraz altında olsak da yani destek seviyelerindeyiz şu an. Eğer bir günlük daha burada kapanış gerçekleşirse kendimizi sekiz bin beş yüz seviyesinde, yani şuralarda buluruz. Artık Türk yatırımcısı yatırım yaparken birçok farklı enstrümanı göz önünde bulundurmalı. Yani Türk piyasası bir ayda bu kadar değer kaybetmişken yabancı piyasa Nvidia yüzde yirmi üç, Google yüzde sekiz, Meta yüzde on altı, Amazon yüzde beş, A M D yüzde on beş. Genel ısı haritasına baktığımızda bu ortamda, yani faizlerin düştüğü ortamda para önce Amerikan piyasasına, ardından diğer dünya piyasalarına giriş yapacağı için Fed'in her faiz düşüş açıklamasında yatırım yapılacak yerler biraz daha Amerikan piyasaları olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü biz Fed faiz açıklaması yaptıkça, dolar değer kaybettikçe bundan öncelikle olumsuz, çünkü dolarize bir toplumuz, ardından yani Amerika'da bugün olumlu sonuç veriyorsa bize bundan üç ay sonra olumlu sonuç verir. Çünkü para ilk önce Amerika'ya girer, daha sonra diğer dünya piyasalarına girer. Bu yüzden öncelikli yatırımınızın sizin araştırmalarınız doğrultusunda, kendi araştırmalarınız doğrultusunda ve benim anlattığım ölçüde kafanıza yattığı şekilde daha çok dünya piyasasına bakmak olacaktır. Ancak diyeceksiniz ki sekiz bin dokuz yüz seviyesindeki Borsa İstanbul'dan kolu kesip Amerikan piyasasına yatırım yapılır mı? Yapılmaz. Çünkü bir aylıkta yüzde yirmi, ortalama yüzde on kazandıran Amerikan piyasası bence şişkin durumda. beş bin dokuz yüz seviyesindeki bir S P beş yüz buralardan bir sat yiyecektir. Eğer beş bin dokuz yüz seviyesi kırılırsa altı bin iki yüz seviyesinden bir sat yiyecektir. Tam yetmiş gündür aralıksız yükselen bir Amerikan piyasasını tercih etmektense şu an Temmuz'un ortasından bu yana yaklaşık doksan gündür düşen Borsa İstanbul'u tercih etmek daha mantıklı. Ancak all in derler ya, hani tüm paranızla, hayır. Tüm paranızla girmeyeceksiniz. Girmeyeceksiniz. Paranızın yüzde beşiyle, yüzde onuyla eğer dışarıdaysanız, eğer içerideyseniz ve yeni para sokacaksanız gene paranızın tamamıyla değil, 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 değil. Paranızın bir kısmıyla Borsa İstanbul'a. Atıyorum yüzde yüz içeridesinizdir ancak yeni para ekleyeceksinizdir. Yeni ekleyeceğiniz para içeride olan paranın yarısı kadardır. yüzde ellilik kısmın yüzde onunu şimdi. Kalan yüzde onunu cuma günü kapanışta. Sonraki yüzde onunu, yani her hafta yüzde beş, yüzde on girerek ortalamanızı zamana yayarak düşürmenizi tavsiye ederim. Bak, tavsiye edeceğim yer burası. Ancak Fed faizi indirmeye devam ederse bir süre daha Borsa İstanbul baskılanmaya da devam eder. Ekonomistlerin açıkladığı gibi Fed faiz indirdiği anda Borsa İstanbul yükseliş gerçekleştirmez. Önce burada gördüğünüz gibi Amerikan piyasaları yükseliş gerçekleştirir. Hemen sizlerle Fed ne zaman faiz indirmiş bir kontrol edelim. on sekiz Eylül'de Fed faiz indirmiş. elli baz puan indirmiş. beş buçuktan beşe çekmiş olmuş. Tam elli dört ay sonra. Yani on sekiz Eylül. Evet, Fed on sekiz Eylül'de faizi indirdikten sonra yüzde dörtlük, yüzde üç buçukluk bir S P beş yüz karı gerçekleştirmiş. on sekiz Eylül'de ise Borsa İstanbul önce yüzde altı yükselmiş, ardından yüzde on iki düşüş yaşamış. Fed faizi indirdi diye Borsa İstanbul değer kazanmadı. Kazanıyormuş gibi olmuş. Kazanmamış aslında. Önce yüzde beş yukarı vermişler. Buna ne derler biliyor musunuz? Buna tabir vardır da çok ağır olacak. Önce şurada yukarıda gel gel yapmışlar şuraya kadar. Şunun rengini de değiştirelim. Gözükmüyor. Şu gözükmedi. Öyle bir renk yapalım ki gözükmedi. Beyaz. Şuraya kadar bir gel gel yapmışlar. Şuradaki tüm likiditeyi, tüm short pozisyonlarını sıfırlamışlar ve şu iğne attığı yerden bugüne kadar yüzde on iki düşürerek insanları terste bırakmışlar. Bu ne demek oluyor? Amerika faizi düşürdü diye Borsa İstanbul'da gaza gelip long işlem açmamak gerektiğini bize öğretmiş oluyor. Çünkü burası Amerikan piyasasından daha canlı, daha riskli, daha kim kimi yerse bir ortamı olduğu için Fed'in her faiz düşürme açıklamasını da burada pozitif bir sinyal olarak algılamamanız gerektiğini söyleyebilirim. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Üstü kapalı, üstü açık bir şeyler anlatmaya çalıştım. Ben olsam uzun vadede Amerikan piyasasına bakardım. Tabii ki şu an bir aylık e, göstergeler bayağı şişmiş durumda. Yani en düşen, en düştüğü noktada, en çok düştüğü noktada uzun vadede, yani üç aylıkta bile hala Amerikan piyasası ortalama büyükler yüzde beş, küçükler yüzde on beş, yüzde yirmi karda. Ama altı aylık performansta birçoğu yüzde ellinin üstüne çıkmış büyüklerde, küçüklerde ise yüzde yirminin üstünde. Böyle bir ortamda Fed faizi düşürmeye devam edeceği için Amerikan piyasasına biraz daha kalmak ama Amerikan piyasasında elde edilen karlarla Borsa İstanbul'da şu güzelim ortamda, yani şu, şu çökmüş ortamda yatırım yapmak uzun vadede bizlere daha çok kazandıracağını düşünüyorum. Yani Amerikan piyasasında kazanıp gelip hazır düşüyorken Borsa İstanbul'a yatırım yapmak gayet mantıklı. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, iyi günler dilerim.